Bodrum'da düzenlenen kaçak operasyonunda Suriye uyruklu on altı kaçak yakalandı. Edinilen bilgiye göre Bodrum Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı bir nolu bot sabaha karşı geç saatlerde Bodrum açıklarında devriye vazifesi yaptıkları sırada Yalı Çiftlik açıklarında bekleyen yedi metre uzunluğundaki Alain Delon isimli teknenin durumundan şüphelendi. Teknenin bulunduğu alana giden ekipler tekne içerisinde Suriye uyruklu oldukları öğrenilen on üçü erkek üçü ise kadın olmak üzere toplam on altı kaçak olduğunu belirledi. Sahil güvenlik botuna alınan kaçaklar buradan Bodrum Marina içerisindeki sahil güvenlik karakoluna getirildi.
Beklet, beklet.
Kaçakların ifade işlemlerinin sürdüğü, organizatörlerin ise arandığı öğrenildi. Öte yandan yedi metre uzunluğundaki Alain Delon isimli teknenin ise ekiplerce karaya getirildiği gözlendi.